<laughs> Tabii ki bugünün menüsü çiğ köfte ama ne? Diyet çiğ köfte. Sizin arkadaşlar pan çiğ köfte yemek kolay. Gel bir de bunu ye gel. Gel ye gel. Şunu yemeyen bana çiğ köfte seviyorum demesin. <laughs> Zaten gözü çıktı soğanın acısından. Şu kırmızılığa bir bak, şu kırmızılığa. Sizin için biraz titriyorum ama. Evet arkadaşlar, sıkıntı yok, iyiyim, sıkıntı yok. <laughs> Evet, nasıl yapılır gösterdim, şimdi nasıl yenilir göstereyim.
Köfte yerken zayıflara sesleniyorum. Yiyorum yiyorum kilo almıyorum diyen zayıflar, siz yanlış şey yiyorsunuz.
Bak nasıl yenir gör, al.
Ben yiyorum.
<laughs>
Görsene.